Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi ben tatildeyim. Tatilde manzaraya karşı böreğimi yaptım. Çocuklarım havuzda yüzerken onlara kıtırdaklı börek çayın yanına hazırladım acıktıkları için. Nasıl yapmışım hep beraber tarifine geçelim. Öncelikle iki adet büyük boy soğanımı ince ince küçük küçük doğradım. Yarım çay bardağı sıvı yağ içerisine döktükten sonra E, tuzumuzun öncelikle tabii tuzuna, e, soğanımızın tuzunu atıyorum öncelikle çabuk kavrulması için. Beni sık takip edenler bilirler her zaman için. Soğana önce tuzunu ilave ediyorum ki çabuk kısa sürede kavrulması için. Soğanlarımızı pembeleşene kadar kavurduktan sonra bir yemek tabağı kıtırdağımız var arkadaşlar. Hemen kıtırdağımızı da soğanımızın içerisine ilave ediyorum. İlave ettikten sonra kıtırdakla beraber de bir iki dakika e, soğanla özleşmesi için kavurduktan sonra hemen baharatlarını atıyorum. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı toz biberimizi de ilave ettikten sonra şöylece hepsini bir harmanlayıp karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kapatıp soğumaya bırakalım. İç harcımız soğurken biz de hemen hamurumuza geçelim. Ben yoğurma kabıma üç buçuk bardak un aldım. Hemen üzerine bir çay kaşığı kadar tuzumu ilave ettikten sonra tuzumla unumu şöyle güzel bir karıştırdım. Suyumu ilave ederek hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Biliyorsunuz değerli takipçilerim, ben Kaş Kalkan'da tatildeyim şu anda. E, kaldığım villadan hemen sizlere manzaraya karşı bir hamur tutayım dedim. Dediğim gibi çocuklarım şu anda havuzda yüzüyorlar. Su biliyorsunuz insanı acıktırıyor. E, onlar da acıkırlar birazdan. Hemen çayımı demledim bir taraftan. Diğer taraftan da hemen bu böreği çok sevdikleri için hemen böreğimi yapmaya geçtim. Kasemde kabaca toparladıktan sonra hamurumu masama alıyorum. Özlü bir hamur haline gelene kadar yumrukluya yumrukluya yedi sekiz dakikada kadar yoğurmamız yeterli olacaktır. Hamurumuzu ne kadar güzel özlü yoğurursak hamur işimizden o kadar memnun kalırız. Gördüğünüz gibi ben yedi sekiz dakika yoğurduktan sonra hamurumu toparlıyorum. Hemen hamurumuzu kasemize alıp üzerine bir buzdolabı poşeti çekiyorum. on dakika dinlenmeye bırakıyorum. on dakika dinlenen hamurumu gördüğünüz gibi hemen alıyorum arkadaşlar. Masamızın üzerine şöyle un serpip tekrar bir hamurumu toparlayıp küçük küçük bezelere böleceğim.
Öncelikle iki eşit parçaya böldükten sonra işimi kolaylaştırıp minik minik arkadaşlar mandalina büyüklüğünde bezelere bölüyorum. Bezelere böldükten sonra avuç içimde güzelce bezelerimi pürüzsüz bir hale gelene kadar hazırlıyorum. Bezelerimi hazırladıktan sonra bir merdane yardımıyla hemen açmaya geçiyorum. Servis tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli olacaktır. Büyüklüğü tabii ki size kalmış. İster servis tabağı büyüklüğünde, ister pasta tabağı büyüklüğünde açabilirsiniz. Kaldığım villa gerçekten çok güzel bir villa arkadaşlar. Buradan Mavillam ailesine çok teşekkür ediyorum. Gelmek isterseniz benim ismimi vererek gelebilirsiniz. Gerçekten rahat edebileceğiniz çok ilgilenilen bir yer. Manzarası da güzel. Ee, villa çok büyük bir villa. Gelmek isterseniz iki üç aile beraber de gelebilirsiniz. İnşallah bir gün vaktim olursa villanın içerisinde sizlere çekerim. Gördüğünüz gibi bütün hamurlarımı açıp ununu silkeleyerek kenara hazırlıyorum. Açtığım bezelerimin içerisine şöyle hepsini masamın üzerine hazırladım. Hemen hazırladığımız iç harcından birer yemek kaşığı dolu dolu. Beni yakından takip edenler bilirler. Az malzemeli sevmiyorum arkadaşlar. Ne yaparsam yapayım hepsinin malzemesini bol bol kullanıyorum. Bol kullandığınız bütün yaptığınız börekler, poğaçalar, çörekler ne olursa gerçekten lezzetine doyum olmaz. Kaşığın tersiyle de hemen şöyle düzelttikten sonra bezelerimi ikiye katlayıp kenarlarını yapıştırıyorum. Hemen ocağıma geçip böreklerimizi kızartmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi manzara eşliğinde böreklerimi açtım. Hemen ocağıma geçip böreklerimi kızartıyorum. Sık sık arkasını önünü çevirerek kızarana kadar pişirmeye gayret edelim. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Bana yazarsanız çok sevinirim. Beni merak edenler için ben İznikliyim. Bursa'da yaşıyorum. Bursa'dan hepinize kucak dolusu selam ve sevgilerimi gönderiyorum. İlk böreklerimi çıkardım. Çıkardım böreğimin üzerine hemen tereyağını sürüyorum. O da lezzetine lezzet katması için diğerlerini ilave ediyorum. Tabii ben tripoduma getirmediğim için biraz hareketli bir video oluyor. Ee, tek elimle çekiyorum. Tek elimle böreklerimi ilave etmeye çalışıyorum. Biraz zorlanarak da olsa sizlere de buradan yine video çekmek istedim.
Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçüsünü videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tekrar tekrar kısık ateşte yavaş yavaş pişmesini böreklerin sağlayalım. Çıkardığımız her böreğin üzerine çatalımızla beraber tereyağımızı sürelim. Tabii şu anda oğlum geldi, bunların yarısını götürüyor arkadaşlar. Ve böreklerimi pişirdim. Gördüğünüz gibi villada palmiye ağacı çürümüş, e, onu kesmişler. Palmiye ağacının üzerine koyup manzaralı manzaralı sizlere güzel bir börek tarifi verdim. Manzara eşliğinde çekmek istedim. Manzaranın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Kalmak istiyorsanız benimle iletişime geçin. Sizlere aracı olacağımın garantisini veriyorum. Ben çok memnun kaldım. Burada da hurma ağacımız var arkadaşlar. Hurmanın o kadar çok hurma vermiş ki meyvesi çok bol, maşallah subhanallah diyorum. Tekrar manzarama dönüyorum ve sizlere manzaramı çekiyorum. Hemen böreğimin de iç harcını, iç dokusunu sizlere göstermek istiyorum. Tabii kıymanın kokusunu duyunca arılar bile nasiplenmeye geldiler. Gördüğünüz gibi bol malzemeli efsane bir börek. Sizler böreğimi izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.